Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okul çantamda ne var onu göstereceğim. İlk önce böyle bir soluğum var. Şimşek McQueen'le böyle bir soluğum var. Ondan sonra çantamın içinde hiçbir şey yok. Hep çünkü bizim okulda dolaplarımız oluyor. Hep dolaplarımıza bırakıyoruz. Sadece biraz şey var. Turbo matematiğim var. Turbo matematik. 3. sınıfa gidiyorum. Turbo matematik var. Oh. Dosyam var. İngilizce dosyam. Bu yön bitti. Ha yok. Bir de şu var. Kalemliğim. Hesap makineli kalemliğim var. Ben video çekmiştim. Yüklenmemiş. Şöyle bir hesap makineli kalemliğim var. Bunu da gösterdim. Bir de özet çıkarmak için bir tane kitap, bir de özet defteri ben çıkardım. Kitapları öğretmen veriyor. Yani ben istediğimden çıkarmıyorum. Başka ne var burada? Türkçe sözlük var. Türkçe sözlük. Ondan sonra ne var? Arkadaşlar tak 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 şarkımı beğendiniz mi?
Temizlik tamamlandı.
Çok güzel.
Şarj istasyonuna geri dönülüyor.
Bence çok güzel oldu. Ben o şarkıya çok bayıldım, sesime, ses tonuma. Yani ben öyle devam edersem yakında başka müzik de gelecek. 2 saat sonra bir tane daha, ay yok, 2 gün sonra bir tane daha müzik çekeceğim. Bu yön bitti. Bu yön bitti. Ondan sonrası ikinci göz. 3 gözlü bu arada benim çantam. İkinci göz. Böyle bir poşetim var. Öğretmen istiyor poşet. Terliğime sığmadığı için böyle bir yapıştırıcım var. Makasım var. Benim zaten çantamda silgi olduğu için yedek silgi. Bir de kalemliğe takılıyor işte süs. Ondan sonra bir dakika, hepiniz bekletiyorum biraz sizi ama özür dilerim bu konuda. Bir tane kağıt var da bu ne? Hemen şey yapayım ben bakayım. Bu numara. Numara bu. Numara olduğu için göstereceğim size. Not defteri burada. Arkadaşlar yazım güzel mi?
Kameradan kötü gözükebilir. Çünkü bir tane cüzdanım var. İçinde para var mı ona bakayım. Göstereyim onu da. Varmış. Uş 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 uş. O yüzden ben paralarımı biriktiriyorum. Kaç var olduğunu bilmiyorum ama şimdi saymayayım. Sizi de boş bırakalım. Var para yani. Ondan sonrasında bir adet peçete var. Başka yok bence. Başka da böyle bir şey yok. Aslında çantamda hiçbir şey yok çünkü ben dolabıma bırakıyorum defterlerimi, kitaplarımı. Sadece turbo matematiğim yanında onu niye getirdiğimi sormayın. Çünkü ödev vardı onda. O yüzden getirdim. Okul çantam böyle. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar 11 abone oldum. 11. Çünkü ben sizin için tak tak şarkısını, okul çantamı, her şeyi açıkladım. Siz de bir abone tuşu ve like tuşuna basın ve abone olun bize. Peki görüşürüz.